Bebeklerde diş çıkarma dönemi ne zaman ve bu süreçte bizi neler bekliyor? Genellikle bebeklerde diş çıkarma dönemi 4 ile 7 ay arasında görülebiliyor. Bazı bebeklerde bu biraz erken ya da geç de olabiliyor. Bu dönemde bebekler diş etleri hassaslaştığı için genellikle çok fazla salya akıtırlar. Diş etlerini kaşımak isteyebilirler ve huzursuz olabilirler. Gece uykularından sık sık uyanma, diş etlerinde şişlik ve kızarıklık oluşabilir. Maalesef bu dönemde çok sık meme reddi, yemek yemekte isteksizlik ya da belli yiyecekleri tercih etmek gibi değişiklikler görebilirsiniz. Diş çıkarma sürecini rahatlatmak için soğutulmuş diş kaşıyıcılar kullanabilirsiniz. Ayrıca soğuk gıdalar, mesela yoğurt veya soğutulmuş meyve püreleri de oldukça işe yarıyor. Ya da diş etlerine temiz parmaklarla nazikçe masaj yapmak rahatlatıcı olabiliyor. Siz diş çıkarma döneminde bebeğinizin rahatlaması için neler yaptınız?